Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Başbuğumuz Alparslan Türkeş ve şehitlerimizi saygı ve minnetle, şükranla anıyorum. Ülkemizin içinden geçtiği salgın sürecini bir an önce geride bırakıp birbirimize sımsıkı sarıldığımız günlere kavuşmamıza Yüce Allah'tan niyaz eder. Bu süreçte hakkı rahmete kavuşmuş vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı diliyorum. Saygıdeğer ülküdaşlarım, Yüce Yaradan'a şükürler olsun ki bizleri yine bir olağan kurultayımızda buluşturdu. Bizler bu cennet vatanımız uğruna Yusuf İmamoğlu ile başlayıp Ruhi Kılınçkıran'la, Dursun Önkuzu, Süleyman Özmen ile devam eden Mustafa Pehlivanoğlu, Halil Esendağ, Selçuk Duracık'la dar ağacına çekilen, Cengiz Akyıldız'la kurşunlara meydan okuyan Fırat Çakıroğlu ile vatan bölünmesin, bayrak inmesin, ezan susmasın diye Türk milletinin bekası için gencecik evlatlarını şehit vermiş bir davanın mensuplarıyız. Bu dava dualıdır. Bu davanın koruyucusu Yüce Allah'tır. Mekan cennet başbuğumuz Alparslan Türkeş'in söylediği gibi bu dava Allah davasıdır. Bizim davamız kuru bir Türkçülük davası değildir. Bizim davamız Türklük, gurur ve şuuru, İslam ahlak ve fazileti esas alan Türk İslam davasıdır. Cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş ülkücülere seslenirken yolumuz uzun ve çetindir. Bu yolda karşımıza menfaat teklifleri, tehditler ve daha bir sürü engeller çıkacaktır. Bu çetin yola dayanamayacaklar bizimle yola çıkmasın. Cesur olanlar, kuvvetli olanlar, gerçekten inananlar bizlere katılsınlar demiştir. Siyaset yapıyoruz. Bunun gereği kapılarımız Türk milletine ihanet etmemiş her ferdimize açık olmak durumundadır. Değerli ülküdaşlarım, 31 Mart 2019 Mahalli İdareler seçimlerinde malumunuz üzere Kula ilçemiz Cumhur İttifakı adayımız, Belediye Başkanımız Hüseyin Tosun, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün adaylığında gittik. Allah'ımıza hamdolsun ki %70'i yakın bir oy oranıyla yüzümüzün akıyla da çıktık. İlçemizdeki 15 belediye meclis üyeliğinin 12'sini Cumhur İttifakı olarak kazandık.
Kula İlçe Teşkilatı olarak Genel Başkanımızın izinde Cumhur İttifakı'na inancımız ve desteğimiz tamdır. Cumhur İttifakı'nın devam etmesinin ülkemiz için zaruret olduğunun idrakındayız ve bu eksende çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ancak bu ittifaka inanmayıp seçim zamanı başka kapılara dolaşan başka siyasi partilere çalışmak suretiyle Cumhur İttifakı'na ihanet edenleri de listeleri elimizdedir. Ve zamanı geldiğinde bu defterleri bir bir açılacaktır. Kimsenin yaptığı ihanet yanına kalmayacaktır. Değerli ülküdaşlarım, bir konuyu çok üzülerek de olsa burada sizlerle paylaşmak istiyorum. 2014 yılında girmiş olduğumuz mahalli idareler seçimlerinde başka siyasi partiden partimize geçerek belediye meclis üyeliğine seçilen iki belediye meclis üyesini belediye meclis üyelikleri bittikten sonra ne yazık ki hiç izah bile etmeden partimizden istifa etmiştir. Üzülerek söylüyorum, yani 5 sene en azından biz onlara teşkilatımızın en değerli makamını onlara sunduk. Ama o arkadaşlar hiç izah bile etmeden E-Devlet üzerinden meclis üyeliklerinin bittiği gün istifa etti. Onlardan şunu beklerdim. En azından 5 sene yolda yürüdükleri arkadaşlarına siyasi destek olarak partimizde kalmalarıydı. Ama onları hakkıma helal etmiyorum. Sizlerin de helal etmemesini istiyorum. Değerli ülküdaşlarım, bizler bu teşkilatın mensuplarıyız. Bizler sıradan bir sempatizan değil, bu davaya mensubiyet şuuruyla bağlıyız. İyi günde de, kötü günde de burada Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için Milliyetçi Hareket Partisi çatı altında olacağız. Bizler göz önünde olan insanlarız. Topluma örnek olması gereken kişileriz. Adımızın sürekli iyi şeylerle anılması gerekir. Bunun için yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma özellikle ricam, toplumun hoş görmediği davranışlardan uzak durmalılardır. Bu bir keyfiyet değil, zarurettir. Sorumluluk sahibi olan kişiler tabiri caizse yol yürüyüşlerine bile dikkat etmelidir.
Milliyetçi, ülkücü hareket olarak karamsarlığa, ümitsizliğe asla düşmeyeceğiz. Bizler şerefli bir bayrağın taşıyıcısı olduğumuzu aklımızdan bir an bile çıkarmayacağız. Değerli dava arkadaşlarım, Yüce Allah'ın izniyle hep beraber çalışacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız. Ben, sen, o değil, hep birlikte biz Türk milliyetçileri olarak çalışacağız. Türk milletinin titreyip kendine dönmesinin çaresi Türk milletini karşılıksız seven Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar yapmaktır. Türk milletinin milliyetçi iktidardan başka kurtuluşu yoktur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kandadır. Milliyetçi Hareket Partisi de buna hazırdır ve buradan da genel başkanımıza söz veriyoruz. Gece gündüz demeden çalışıp Milliyetçi Hareket Partisi iktidar olması için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğimize. İstiklal için birlik, istikbal için dirlik, kazanan Türkiye olacak.